Avusturya'da yaşam ve yol günlüğümüzden bugün de bir video, bir içerik hazırlıyorum arkadaşlar. Ternitz lokasyonuna yakın bir bölümde park alanı içerisindeyiz. Burada bir ahşap tahtadan köprü yapmışlar. Altında akarsunun küçük bir akarsu var burada. Tamam mı? Şimdi burada böyle park alanı yapmışlar. Çok güzel bir şekilde. Bu arada bisikletle baya baya bir bu bölgeyi baya baya bir gezdik, kat ettik bu alanları. Aralardan güzel bisiklet yollarıyla. Bir önceki videolarımıza da lütfen bir göz atın. Park alanı yapmışlar burayı çok güzel bir şekilde. Sulak, dere yatağı, akarsu, dere yatağı diyelim. Daha uygun olur. Şimdi gördüğünüz gibi bisikletimize kilometrelerce yol kat ettik. Şimdi burada bir de değirmen görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı değirmenden Stadtpark Neunkirchen'de de vardı. Çekmiştik onu çok kısa bir story şeklinde. Burada bir uyarı levhası var çocuklarla ilgili. Gayet temiz. Görüyorsunuz. Çok tertemiz bir yer böyle. Berrak. Evet, çok berrak.
Acaba bir değirmen
Bu zaten akarsu. Bu, bu su aynı zamanda içme suyuna ve sulama kanalları olarak da kullanılıyor.
amaçlı.
Bilginiz olsun arkadaşlar. İçilebiliyor. Arıtılıp. Şöyle değirmenden su dönüp akıp içerisine oluktan tahta oluk vermişler içinden.
O su oluk, tahta oluktan. Oluk da tahta. Harika.
Ahşap tahta oluk oluktan. Oradan da böyle bir tane çok güzel öyle bir şekilde yapıp buradan böyle.
Ve su tekrar nehire karışıyor.
Burada envai canlı yaşamakta kuşlar, kuş, kuş çeşitleri. Sabahleyin zaten yazın dört, dört gibi hava ağardığında seher vakti kuş cıvıltılarıyla uyanıyorsunuz. Yani normal şehrin içerisinde de küçük lokasyonlarda yaşadığınızda kuş sesleriyle uyan, uyanıyorsunuz. Dolayısıyla envai çeşit, envai canlı yaşamakta. Geyik türleri var. Bu geyikleri zaten avlamak kesinlikle ve kesinlikle yasak. Türkiye'de nasıl kedi köpek sokaklarda yaşıyorsa burada da geyikler var, sincaplar var, kemirgenler, işte e, sansar, burada mağda dedikleri, yani sansarın e, Anadolu mağdası biraz farklı, onların çeşitlerini e, araştırmıştım daha önce, daha önce merakımdan dolayı. Onlar da şehirlerde yaşayabiliyor geceleyin, sabaha karşı. Zaten bu tür canlılar geceleyin piyasaya çıkıyorlar.
Çok güzel bir şekilde park alanı yapmışlar buraya böyle. Şimdi Avusturya çok yaz da olsa, şimdi Temmuz'un ikisindeyiz. Yazın dahi olsa burası sulak bir ülke. Günlük güneşlik. Diyelim saat on ikiye kadar yakıcı bir güneş var. üçte dörtte yağmur, sağanak bir yağmur yağabiliyor. Ha, havası çok aldatıcı. üç gün dört gün arka arkaya Akdeniz ülkelerinde olduğu gibi e, güneş olmuyor. iki gün üç gün hava basıksa, çok güneşliyse daha doğrusu üçüncü dördüncü gün basık yağışlı olabiliyor. Onu tahmin edebilirsiniz artık burada yaşaya yaşaya. Artık yaşadıkça burada onu tecrübe ediyorsunuz. Dün de keza mesela Wiener Neustadt'a gittik. Başka bir şehir, yirmi kilometre uzaklığında. Tekrarından beş kilometre farklı bir istikamete gittik. Ara köylerden gittik bisiklet yoluyla. Biraz yolumuz uzadı. Toplamda elli dört kilometre yol kat ettik gidiş, gidiş dönüş. Ara yollardan, böyle bisiklet yollarından, otoyollardan ya da Straßenbahn dedikleri e, arabaların otoban olmayan ama arabaların sürat yapabileceği yollardan değil, ara yollardan gittik. Burası da böyle çok güzel bir şekilde. Tekrarından orayı böyle fantazi bir şekilde yapmışlar aslında. Mantığı şu. Galiba hayvanlar, kuşlar su içsin diye burada. Çünkü oradan kuşun su içmesi biraz zorlaşır. Batabilir hayvancağız. Buradan daha kolay bir şekilde canlılar su içebilir. Bu kanaldan, bu oluktan. Gene buradan şöyle içeri doğru girdiğinde şato gibi bir yer var. İlginç bir yer. Abi bu bina ne binası biliyor musun?
Bilgim yok. Şat, şato gibi değil mi?
Evet, şato gibi bir bina var burada. Çok ilginç. Orayı da göstereyim. Tel örgülerle örülmüş. Enteresan bir yer. Gerçekten çok enteresan bir yer. Bir de şunu gözlemliyorsunuz. Burada mülk sahipleri genelde böyle sulak yerlere yerleşim kurmuş. Zaten buranın her tarafı sulak. Çok güzel bir şekilde derelerin, akarsuların böyle paralel teğet geçecek şekilde iskan açmışlar ama şöyle bir olay var. İnanılmaz tertipli. Şehri böyle çok cetvelle çizer gibi çizmişler. Tüm Avrupa, tüm daha doğrusu modern medeniyetlerin yaşanıldığı Avrupa şehirleri bu şekilde daha doğrusu. Orta Avrupa ve Batı Avrupa hemen hemen hep aynı şekilde. Bir şey yapılıyorsa onun gerçekten ve gerçekten mantığı söz konusu.
Bu yol böyle olabildiğince gidiyor parkın içerisinde. Biraz erken vakitlerde, aslında çok da erken değil, dört, dördü çeyrek geçiyor. on altı on beş şu anda saat ama bir saat sonra, bir yarım saat kırk beş dakika sonra buraya koşucular da damlar diye düşünüyorum. Biz bisikletimizle buradan biraz tur atacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Umarım bu kadar. Deta-, çok fazla detaya da girdik ama içerik yeterli olmuştur. İzleyen herkese saygılarımızla. Gündüz izleyecekler için iyi günler, geceleyin izleyecekler için de iyi akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.